Da biri gittikten kere şey oldu, biri yine gitti.
Geçmiş olsun.
Sonra.
Sen nasılsın? Senin maşallahın var ama.
<laughs> Benim kilom iyi, ayağım bassa kilom iyi.
Öyle gördüm. He, kilon iyi. Ben hep derdim şimdi ulan. Bunların bütün karısı hepsi güzel, hepsi topal derdim.
Kilo iyi ama.
Şimdi o kilo kalmamış sende.
Yok yine var yine.
Yok o şeyin yok.
Ayağıma göre yine var, ayağım hiç tutmuyor işte.
Vallahi bilmiyorum işte ne olacak.
Şimdi Emine'nin oğlu musun oğlum sen?
Emine'nin.
Şeyin, Ayşe'nin de damadısın. Değil mi?
Evet.
Tamam. Ben hiç tanımıyorum seni. Havayı tanırdım da Allah rahmet eylesin.
Zaten burada fazla köydeki insanlar tanımadı.
O tanır.
Şimdi biz dedi Selahattin arkadaşımız.
Tanımaz tanımaz. Nerede bilecek?
Köyde de hep yaşlarımızı bir gezelim.
Bu, şimdi hep yaşlı geldik. Gençleri biz bilmiyoruz hiç.
Şimdi herkesi gezeceğiz. Hem bu yaşlarımızı tanı işte. Senin Sıddık Ağla dedim mi tanımaz. Kimlerden işte Hacı Hasan Rahmet, başka ne derek Duydusan Kurd Ahmet, Hasan'ın amcası.
Tanımaz. Evet.
Böyle tanıdığı kişilerden.
Evet. Tanımaz.
Hem herkesi bir gezelim dedik, elini öpelim yaşlıların.
Ne bilsin? Ne bilsin tanımaz canım, çocuk tanımaz. Ben bunu hakikat ben bunu hiç tanışmadım, görmedim mi bilmiyorum.
Ya biz bile unutmaya başlamışız birçoğu şey.
Havayla çok karşılaştık da bunu hiç tanımıyorum.
Kardeşiyle.
Evet.
Gelir miydi köye fazla?
Köyde durur, epey bir durur. Ya hevelden de tanıyorum ben.
Durdu daha önce de biraz.
Ya hevelden de tanıyorum ben. Çocuk gelir de annesinin şeyi kere. Allah rahmet eylesin işte.
Ne yapalım işte.
Ya,
Tanışacağız bundan sonra herkesle.
tanışmak iyi bir şey de işte. Ne yapacağım?
Abilerimizle, ablalarımızla bile görüşemeyecek kadar artık uzaklaştık çok şeyden.
Şimdi yavrum, şimdi ciddi olarak söylüyorum. Dayı, amca, yakınındaysa onları tanışıyorum çocuklarıyla. Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de değişirse onlarla bir varıp gelmediğin gibi onlarla bile tanışamayız.
Evet, onu diyorum ya.
Şimdi çok değişti.
Ben abimlere İstanbul'a 2-3 ayda bir giderim, 4 ayda bir giderim.
Tamam. Ankara'da sonra ne yapacaksın? Senede bir gideceksin ya.
Ya işte ablamlar bu hafta sonu geliyorlar, görüşemeyeceğim. Niyetim ben onlar geleceği zaman gelmekti köye. Tam belli de değildi onların şeyi. Çıktım geldim, şimdi ben gideceğim, bir gün sonra onlar gelecek.
Hangi ablan gelecek?
Ayşe ablam.
Şeydeki dayandaki. Ben öyle ben bir yere de gitmiyorum.
Yesene yer.
Tabii ben buradan aşağıda gitmiyorum. En gittiğim şu çeşmenin yanına. O da ihtiyacı olursa, su ihtiyacı olursa giderim bilirim. İhtiyacı olmazsa ona da gitmem. Yürüyemiyorum. Zarar veriyor.
Canım arasında yürümeniz lazım aslında ya.
Yürümek zarar bana.
Zarar mı?
Hele engelli yerler yerli yasak da şöyle düz arazide işte şey gibi yerde biraz şöyle bir ayaklamam lazım. Oturması değil de. Şimdi şu oturmam değil de böyle. Küseceğim, toplayacağım, küseceğim.
Benim gibi çok oturdum muydun kalçalar batar, çok yürüdüm mü tabanlarım batar.
Şişer şimdi şöyle, şöyle bir saat oturan şöyle şişer. Ayaklarım şey gibi şişer. Allah bundan kötüye de düşürmesin de.
Yani
Yine iyiyiz, Allah hayırlısını versin.
Vallahi annem hiç tutmayı verdi işte. İki değnekle geçer.
Anneni ben bir gördüm de iki değneğiyle camiye geldi.
Bir telefon gitti mi o zaman? Geldiğinde.
Şimdi bakıyorum herkes de öyle olmuş artık ya.
Bizim köyde ekseri genç olan gitsin, bir kemik erimesi çıktı, kemik erimesi derler, kireçleme derler, genç olana derler.
Herkes bacaklardan, herkes bacaklardan.
Şimdi zamanın şeyi değişti. Bilmiyorum, ben bu ev yaparken bir zorladım bacağım, ondan olduydu. Sonra her tarafıma sardı.
Ya ev yaparken falan değil bakın.
Her tarafıma sardı şimdi.
Hemen hemen bizim köyde eskilerin en az olanın 6-7 çocuğu var.
Hı.
Hepsi geceleri meceleri yalın ayak, başı kabak, suların içine girip devamlı düne gelene kadar bahçe sürerdiniz, bostan sulardınız.
Dün değil de o değil de Çakırlar değil bir yer var. Senin de var ya, biliyor musun?
Bizim de var işte anlatırlar.
Orada iki çocuk vardı. Ölen Süleyman'la Hasan vardı. Götürdüm buradan ikindin.